Herkese merhaba arkadaşlar, Kodlama Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. C Sharp, modern yazılım geliştirme dünyasında öne çıkan ve Microsoft'un geliştirdiği kapsamlı bir programlama dilidir. Başlangıçta özellikle Windows platformu için tasarlanmış olmasına rağmen günümüzde çok çeşitli uygulama alanlarında kullanılmaktadır. C Sharp, güçlü ve kullanımı kolay yapısıyla ön plana çıkar, NesneYönelimliProgramlama prensiplerine dayalı olarak geliştirilmiştir ve modern yazılım geliştirme standartlarını destekler. Windows masaüstü uygulamaları, oyun geliştirme, web tabanlı projeler ve bulut bilişim hizmetleri gibi geniş bir yelpazede kullanılabilmesi, C Sharp'ı geliştiricilerin tercih ettiği önemli bir dil haline getirmiştir. Bu video serisi C Sharp dilinin temellerinden başlayarak derinlemesine konulara doğru ilerleyerek izleyicilere C Sharp dünyasının kapılarını aralamayı ve bu dilin potansiyelini keşfetmeyi hedefler. Amacımız C Sharp dilini sadece bir programlama dili olarak değil, aynı zamanda gerçek dünya projelerini geliştirmek için güçlü bir araç olarak öğrenmek. Hazır mısınız? Çünkü bu serüven C Sharp'ın dinamik, esnek ve ilham verici dünyasına doğru bir yolculuk sunacak. C Sharp nedir? C Sharp, Microsoft tarafından geliştirilen ve genellikle Windows platformunda kullanılan modern bir nesne yönelimli programlama dilidir. Kullanıcı arayüzleri, web uygulamaları, oyun geliştirme ve veri tabanı programlama gibi çeşitli alanlarda kullanılır. C Sharp'ın tarihçesi. bir. Başlangıç. C Sharp iki bin yılında Microsoft tarafından Anders liderliğinde geliştirilmeye başlandı. iki. Net Framework. C Sharp, Net Framework ile birlikte iki bin iki yılında resmi olarak piyasaya sürüldü. üç. Gelecek. C Sharp günümüzde sürekli geliştirilerek güncel tutulmakta ve yeni özellikler eklenmektedir. C Sharp temel söz dizimi. bir. Değişkenler. C Sharp dilinde değişkenler tanımlanırken tür belirtilmelidir. iki. Koşullu ifadeler. If else, switch case gibi yapılar kullanılarak koşullu işlemler gerçekleştirilir. üç. Döngüler. For, while, do while gibi döngülerle tekrar eden işlemler sağlanır. Veri tipleri ve değişkenler. Veri tipleri C Sharp dilinde int, float, double, bool gibi çeşitli veri tipleri bulunur. Değişkenler. Değişkenler bellekte değerlerin saklanması için kullanılır ve türleri belirtilmelidir.
Kontrol yapıları. bir. Koşullu ifadeler. If else, switch case gibi yapılar program akışını belirlemek için kullanılır. iki. Döngüler. For, while gibi döngüler tekrar eden işlemleri yürütmek için kullanılır. üç. Kod ifadesi atlama. Break ve continue komutları döngüler ve koşullar ifadelerinde kod akışını değiştirmek için kullanılır. Döngüler. bir. For döngüsü. C Sharp for döngüsü belirli bir koşula kadar kod bloklarını yineler. iki. While döngüsü. Belirli bir koşul doğru olduğu sürece kod bloklarını yineler. üç. Do while döngüsü. Koşulun kontrolü döngü bloğunun sonunda gerçekleştirilir. Bu nedenle blok en az bir kez yürütülür. Fonksiyonlar ve metotlar. Fonksiyonlar. Fonksiyonlar tekrar kullanılabilir, kod bloklarını tanımlamak için kullanılır. Metotlar, C Sharp dilinde sınıflar içinde tanımlanan fonksiyonlara metot denir. Nesne yönelimliProgramlama. bir. Nesneler ve sınıflar. C Sharp dilinde nesneler sınıflar aracılığıyla tanımlanır ve yönetilir. iki. Var olan sınıfların özelliklerini ve davranışlarını yeni sınıflara aktarmak mümkündür. C Sharp ile dosya işlemleri. Okuma ve yazma. Text dosyalarından veri okuma ve yazma işlemleri için C Sharp dilinde hazır kütüphaneler bulunmaktadır. Dosya yönetimi. Dosya ve klasörlerin oluşturulması, silinmesi, taşınması gibi işlemler C Sharp ile gerçekleştirilebilir. Veri tabanı işlemleri. bir. Veri tabanı bağ- bağlantısı. C Sharp çeşitli veri tabanı sistemleriyle bağlantı kurma ve veri alışverişini sağlar. iki. C R U D işlemleri. Veri tabanında veri oluşturma, okuma, güncelleme ve silme işlemleri C Sharp dilinde kolaylıkla gerçekleştirilir. üç. LINQ kütüphanesi. C Sharp dilinde veri koleksiyonları üzerinde sorguları kolaylaştıran güçlü bir kütüphanedir. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bugün C Sharp'ı inceledik. C Sharp'ın ne olduğuna baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.